Ne oldu?
Ciddi bir şey değil efendim. Sadece silah ateşlenmiş. Kimin ve neden ateş ettiği henüz bilinmiyor. Dolayısıyla bu haberi ciddiye almamız gerektiğini düşünmüyorum. Endişelenmeye gerek yok. Bence beklemeliyiz.
Evet, evet, kesinlikle haklısın. Bu tür haberlere itibar etmemeliyiz. Yoksa saçma sapan düşüncelere kapılırız. Bu da iyi olmaz.
Abi, ben yengemi kontrol edeyim. Çok üzgün ve gergin.
Peki neden stresli? Hayır, Vikrant burada. Lakshmi hakkında hiçbir şey söylememeliyim. Lakshmi'nin uğursuzluk getirdiğini kanıtlarsam bırakın Vikrant'ı, hiç kimse Lakshmi ile evlenmez. Bu uğursuzluk büyüsüne kapılan tek kişi Rishi abim.
Neden durdun Sonya? Ne diyordun? Söyle.
Ay, hiçbir şey değil babaanne. Rishi ve Ayuş güvenli bir şekilde eve döndüğünde annemin stresinin ortadan kalkacağını düşünüyorum.
Ve Lakshmi'nin de sağ salim dönmesi gerekiyor.
Evet doğru. Lakshmi de onlarla birlikte sağ salim dönmeli.
Eminim ki Lakshmi yenge, yani Lakshmi orada olduğu için her şey yoluna girecektir. O çok zeki ve mantıklı. Her şeyi halledebilir.
Çok haklısın Ahana ama yine de endişeleniyorum canım.
Hayır büyükanne, endişeye gerek yok. Her zaman söylediğimiz gibi başkalarına yardım edene Tanrı da yardım eder. Ve Tanrı Lakshmi'ye insanların hayatlarını kurtarma lütfunu verdi. Yani böylece herkesi kurtaracak, merak etme lütfen.
Ve Tanrı Lakshmi'yi kurtaracak.
Ne oldu?
Çalıyor.
Böyle acil bir durumda beni kim arıyor ki? Bir bakayım. Alo?
Aa, merhaba, merhaba. Bakanlıkta mahsur kaldık. Bomba aktif halde. Buraya gelmeniz ne kadar sürer?
Şu anda yoldayız. Ama eğer orada biri talimatlarımızı anlayıp uygulayabilirse bana haber verin. Oldu mu? Hemen çalışmaya başlayalım.
Biz de bu yüzden aradık. Şimdi telefonu hoparlöre alacağım. Lakshmi burada bombanın başında sizi dinliyor. Tamam mı?
Tamam.
Merhaba, evet efendim.
Lakshmi, dinle. Öncelikle sakin ol. Sakın panik yapma. Şimdi sorularıma cevap ver. Bomba nasıl görünüyor söyle bana.
Hayır hayır. Karmaşık bir düzeneği var. Küçük bir hatada her şey olabilir.
Neredesiniz efendim? Ne zaman geleceksiniz? Bize yarım saat verdiler.
Maalesef sana bunu söyleyemeyiz. Bu bomba uzaktan kumandayla zamanından önce patlatılabilir. Aksi halde süre dolunca kendi kendine patlar.
Efendim, lütfen böyle söylemeyin. Bir yolu olmalı. Siz bu konuda uzmansınız. Bunun gibi pek çok durumla karşılaşmışsınızdır. Pek çok bombayı imha etmişsinizdir. Lütfen bana ne yapacağımı söyleyin. Bir şeyler yapmalıyız efendim, lütfen.
Dinle Lakshmi. Söylediğim gibi küçük bir hata bir felakete yol açabilir ama deneyeceğiz. Her neyse, şu anda yoldayız. Ama bizi öğrenmeleri çok riskli. O yüzden orada bir şeyler yapsan çok daha iyi olur.
Evet evet elbette yapacağım. Lütfen bunun için endişelenmeyin, olur mu? Sadece bana ne yapmam gerektiğini söyleyin. Herkesin hayatı buna bağlı.
Lakshmi, sen çok zeki ve cesursun. Pekala, hadi başlayalım. Lakshmi, dikkatlice dinle. Bombadaki kabloların arasında kırmızı bir kablo olacak. Onu kesmelisin. Tamam mı?
Tamam, peki.
Bekle.
Pekala.
Tamam Lakshmi. Kabloyu kesebilirsin. Ama bir sorun var.
Sorun nedir?
Yanılıyor olma ihtimalim var. Fakat şansımızı denemeliyiz. Başka şansımız yok. En yüksek ihtimal bu. Hiçbir şey yapmazsak bomba zaten patlayacak. O halde bu bir şans. Hazır mısın Lakshmi?
Evet, hazırım. Hepimiz hazırız. Hepimiz hazırız.
Tanrı hepinizi korusun. Kabloyu kes.
Neyle keseceğim?
Bunu kullan.
Teşekkür ederim. Herkes biraz daha geri gitsin.
Lakshmi, Lakshmi neler oluyor? Kabloyu kestin mi?
Kabloyu kestim ama ışıkları sönmedi.
Lakshmi, Lakshmi, endişelenme. Biz doğru olanı yaptık.
Ah! Evet, şu anda ışıklar söndü. Bombayı imha ettik.
Evet, evet, evet. Çok iyi Lakshmi. Bomba patlamayacak.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim efendim.
Patron, salonda şu anda neler olduğunu bilmiyoruz.
Hiç merak etmeyin. Ben orada ne olduğunu biliyorum. Gel Dayasagar. Zamanımın çoğunu boşa harcadın. Artık yeter. O delilleri bana ver. Hemen.
Ben de onun için geldim ama önce herkesin gitmesine izin ver. Ve bombayı da imha et.
Bomba etkisiz hale getirildi. Birisi bunu zaten yaptı. Sinyali aldım. Şimdi bana delilleri ver. Hadi. Haklıymışım. Öyle değil mi? Şimdi delilleri ver.
Vermeyeceğim. Artık hiçbir şey yapamazsın. Birazdan polis ve komandolar binaya girecek.
Patron neden hala bu kadar sakin ve rahat ki anlamıyorum. Bombanın etkisiz hale getirilmesi umrunda değil. Aklından ne geçiyor? Yüzünden okumak çok zor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.